Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte size nasıl karakter tasarlanır onu göstereceğim. Bugün size tasar karakter tasarlama göstereceğim. Ee, hemen başlayalım.
Arkadaşlar ben
Hemen karakterimiz destansı olsun.
Arkadaşlar bana vermiyor bu tableti. Arkadaşlar.
Evet. Destansı yapıyoruz.
Hayır, destansı yapmıyorum.
Biz git ya.
Güzel yapıyorum.
Burada destansı yazma ama.
Olmaz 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 olmaz.
Arkadaşlar benim kardeşim biraz mız mız. Ne zaman bakmayın.
Güzel. Bana bak. <laughs>
Tamam, sen seçiniyorsun. Evet arkadaşlar, hemen karakterimizi yapıyoruz.
Evet arkadaşlar. Hemen kartımızı yapıyoruz.
Yaptık.
Yapmadık. Çünkü çünkü zaten Brawl Stars yaptık.
Sus lan. Evet arkadaşlar, bugün kendi sesimi çıkarıyorum.
Evet arkadaşlar, bu destansı değil.
Sus ya. <laughs> Evet.
Destansı değil mi?
Değil, lisans değil. Talvar lisans.
Gizemli yapalım.
Abi seni yer ya. Uuu, abi seni yer.
Gizemli yapalım.
Gizemli mi yapalım?
Hey anne.
Gizemli ya, anne diyor ya.
<laughs>
Git anneye süt iç.
Anne, abi annesi.
Git süt iç. Git.
Hayır.
Ya.
Efsaneli yap.
Ya tamam ya.
Ender yap.
Ya.
Gizemli yap.
Oğlum bak döverim.
Destansı yap.
Ya.
Efsaneli yap.
Bak döverim.
Efsaneli yap. Efsaneli, efsaneli, efsaneli.
Tamam, bir saniye yaptım.
Efsaneli. Efsaneli.
Tamam ya. Bir daha söylemek yok. Hakkım bitti.
Kırmızı şövalye neden yok efsanede?
O ne efsane karakter gelmiyor. Hemen efsane yapalım. Evet. Hmm. Ee, sonra ne olsun? Hemen şöyle yıldız görünümünden seçelim. Power'i ne olsun? Ya ne yapayım ya? Gizemli. Sus ya. Dur dur dur. Hayır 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 tamam.
Filo, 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 filo.
<laughs>
Filo, filo, filo.
Abisinin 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 neysin sen? Onu bile bilmiyor. Abinin.
Tabletisi, tableti.
Aa, sen benim tabletim değilsin.
Evet, tabletisi.
Arkadaşlar benim kardeşim şapşal. <laughs>
Aynı, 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 aynı.
Şapşal.
Aynı, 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 aynı.
Tamam tamam oynayacağım. Eğer uslu durursan sana oyun açarım.
<laughs>
Aa, bas bas istediğin kadar bas olmuyor. Hihi. Mandır T L.
Olmuyor. Karakteri daha yapmadık. Yıldız gücü hemen hızlı koşma yapalım.
Ama kaçma. Kaç.
Arkadaşlar yıldız gücünü çok güzel buldum. Ne yapacağımı.
Evet arkadaşlar, abinin üstündeyim.
<laughs> Evet arkadaşlar. Hemen. Hadi. Evet. Hemen bu yıldız gücünün adını şey yapıyoruz. Ee,
Abim diş yapmış ya. Altına yapmış.
yalancı.
Arkadaşlar abi altına yapmış.
<laughs> Hayır.
Altına yapmış.
Hayır, sen oraya kapı suyu döktün.
Yapmış.
Yok, sen kapı suyu döktün. Aa dur.
Yalan söyleme.
Aa tamam. Yalan söylüyorum, tamam. Tamam. Yalan söylemiyorum ha, yalan söylüyorum.
Altına yaptım.
Ya sus ya, sen yaptın.
Altına yaptım.
Hadi hatırlıyor musun? Akşam sen altına yapmıştın.
Hayır, abim yapmış.
<laughs> Sonra anneye söylemiştim lan da altıma yaptım ben. <laughs>
Arkadaşlar artık bu tablet benim, söyleyeyim.
Arkadaşlar yalan söylüyor. Neyse.
Arkadaşlar şimdi formayı dövüyorum.
Aa, aa, formamı dövme. Aa. <laughs>
Prima gücü yapayım.
Hayır.
Aa!
Hayır. Aa, kemiğim kırıldı. Üstüme atladı.
Al. Al.
Huu. Neyse arkadaşlar, kit otuz saniye sonra.
Git olmaz, git olmaz, git.
Aa, dur lan. <laughs>
Git olmaz, git olmaz.
Arkadaşlar Asya, arkadaşlar kardeşime ben arkadaşlar ben bunun kardeşime karakter yaptıracaktım ha, vazgeçtim.
Evet, evet.
Ama Asya sen ısındırmıyorsun. <laughs>
Hayır.
Aa, kemiğim. Dur lan dur. Aa. Dur gıdıklama. <laughs>
Ben masaj yapacağım.
Heh, masaj yap.
Masaj,
Dur basma. Kit otuz saniye sonra. Ee, bir, iki, üç, dört.
masaj yapacağım.
<laughs> Aa. Tamam, çok güzel oluyor.
Çok güzel yapıyorsun, hadi yap.
Yüzü. Yüzü. Tablet.
Ya tablet yapma, tablet e, teknolojik.
<laughs>
Asya yeter.
Yüzde yüz. Aa, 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 ben.
Su dökeceğim mi? Git süt iç. Süt iç.
Aa.
Git süt iç. <laughs> Bugün süt içmiyor. Şok şok şok.
Git. İstemez.
Ha git süt iç.
Anne.
Ama yine üstüne süt dökme. Evet bu ne olsun? Hızlı kedi. Hızlı kedi. Ya hızlı kedi. Det det. Ne diyorsun tablet? Det det. Deli tablet. Det det. Det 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 det. Dur bir.
Bu
Oğlum bak döverim.
ne?
Döveceğim al seni.
Çaydanlık.
Al seni döveceğim ya. Çaydanlık diyor ya.
Çaydanlık.
E, sus. Çaydanlık değil o. Sütünü içtin mi?
Yok, içmedim, annem izin vermedi.
Git süt iç.
Gıdı gıdı gıdı.
Ben sana süt vereceğim bak. Ayağımdan gıdıklamıyorum zaten, gıdıkla. Aa şaka yaptım. Aa dur. Dur ısırma ayağımı. Aa, aa.
<laughs> Çaydan.
Arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın. Yardım edebilirsiniz lütfen. Çok korkuyorum.
<laughs>
Kafamı da ısırıyor. Hayır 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 acıyor. Acıyor. Hayır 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 hayır.
El Primo.
No no no. Oo, üstüme atlamadı.
El Primo.
Aa, Kevin.
El Primo. El Primo.
<laughs> Abi seni yer ya. Oh oh kafam.
<laughs> El Primo.
Aa. Evet. Arkadaşlar karakterimizi tasarlıyoruz. Evet kit ee, ne olsun? Ha beş tane atıyordu kit. Kit beş
El Primo.
yumaktan yumaktan sonra
El
hayır ıh, sonra hayır ıh, sonra on tane
El Primo. Aa böyle.
yumak
M M
atar. Oh. Evet arkadaşlar şimdi Asya'nın en sevdiğine geldik. Can.
E
Can diyorsun. Can buldum.
Bu da.
Tamam.
Bunu da koy.
Ya o bir şey değil, o bir şey değil.
Bunu da koy. Bunu da koy. Bunu da bunu da koy.
Döveyim Asya'yı. Arkadaşlar e, yeni video gelecek. Asya'yı dövme videosu. Oh. Ece'ni mi dövelim Asya'yı mı? Yorumlara yazın.
İkincisi de abi dövün.
Kaç hasar versin? Bin hasar.
Yok iki yüz bin. Yok bir hasar versin. Canı da bir olsun.
Ya bak seni döverim.
<laughs> Canı bir olduğunda
Bu kadar hasar ver. <laughs> Yok bu kadar hasar versin. Aa, bu kadar hasar da insanları hemen öldürür. Squeak gibi. Süper saldırısı kaç hasar versin?
Bak buraya geldiniz.
Evet arkadaşlar. Süper saldırısı da şu kadar hasar veriyor.
ben, ben yapacağım. Ben yapacağım. Ben yapacağım.
Evet. <laughs> Çok saçma oldu ama.
Dört dört.
Dur dur dur.
Ya ben yapacağım, ben yapacağım.
Al al al. Tamam.
Bir, üç, beş, dört.
Tamam. Oo, güzel hasar bence. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna gelmedik. Hemen karakterimizi. Evet arkadaşlar. Hemen şu kitilimizi de koyduk. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın.
Hayır. Hayır, hayır dene.
Herkese görüşmek üzere. Bay bay.
Dene, dene, dene.
Dur tamam deneyeceğiz. Bak videosunu deneyeceğiz. Bay bay.